Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle intro yapmayı öğreteceğim. Çoğu kişi YouTube'a yeni başladığında ilk intro, intromuz diye video, video atıyor. Onun için biz de size intro yapmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada istediğiniz introları seçebiliyorsunuz Panzoid adlı siteden. Evet, şimdi böyle burada name yazıyor. Burada name yazıyor. Name yazısına kendi adınızı yapmak için burada kare şey oluyor. Obje. İşte ona tıklıyorsunuz. Sonra buraya A A A şunu yapamamışız, pardon. A A oldu arkadaşlar işte. Şimdi L pardon L bir daha L. Evet arkadaşlar, işte oldu. L D I I. Arkadaşlar biraz şey zor olabilir ama sonunda çok iyi oluyor. Mesela benim adım burada Ali. Burada sonunda Y harfi kaldı mesela, adınız kısa. Grup E'ni siliyorsunuz. Evet arkadaşlar, oldu işte. Tekrar baştan başlatalım ve video izleyelim.
Let me show Let me
Arkadaş, Arkadaşlar intronuzu buradan hazırlayabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.